Evet arkadaşlar, şöyle komşunun motoru aldım. Benzin falan koymana gerek yok dedi. Götürüyorum şöyle hızlıca. Acaba kaç lira şu motorlar ya? Oo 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 çarpacağım. Oh sonunda drift attı. Bunu komşu görmedi. Okula çarpmadım ben. Aa, motordan düştüm. Neyse bir şey olmaz. Bas bas bas. Getirdim komşu.
Komşu. Ver komşu, ben alayım burada.
Yok yok getireyim ben.
Komşu zaten buradayım.
Komşu donmuşsun.
Tamam.
Komşu sana buraya kıyafet değiştir. Oha ışınlandı adam. Tamam komşu bıraktım burayı.
Neyse komşu buraya bırak.
Tamam komşu ben eve gidiyorum, hadi görüşürüz. Komşu bir şey diyeceğim.
Hı.
Motorlar kaç lira?
Komşu ben valla elli stek demiri aldım.
Şu anda kaç lira?
Şu anda şey bir tanesini elli steğe aldım. Diğerini yetmiş beşe aldım. Zam gelmişti.
Şu anda yetmiş beştir değil mi?
Yet- Hı hı. Neyse komşu.
Taksitli yapıyorlar mı?
Taksit yapmıyorlar komşu. İstiyorsan ben sana bunu hurdaya atacaktım da şey
Hangisini?
bunu komşu canı biraz azaldı. İstersen bak. elli bine aldım da sana kırk bine bırakırım.
Komşu bunun canı çok az ya. Daha ucuz hadi hadi.
Komşu şu anda piyasası kırk, e, yetmiş beş bine alacaksın. Canı yok diye yirmi.
E, kom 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 yedi dil buldum. Komşu ama canı neredeyse hiç yok. Daha ucuz hadi daha ucuz.
Tamam komşu sen sal, almayacaksan yani.
Ya komşu hadi ver ya. Götümü de gördün.
Tamam bak.
Hadi bir indirim.
Yok komşu yapamam valla.
yirmiye yapayım hadi. Hadi yirmiye.
O komşu o kadar da az değil ya.
Ya komşu o kadar hasarlı ya. Hadi hadi. Hadi ısrar etme. Vurma komşu.
Komşu altın alacağım o parayla. Bir tane altın ne kadardı komşu?
Bir stek.
Hı, işte kırk tane altın alayım da yatırım yapayım geleceğe.
Ya komşu bu kadar hasarlı ama çok. Çok hasarlı hadi.
Tamam komşu ben ben kırka satıyorum yani. Alırsan al.
Daha ucuz hadi. Hurdacıya versen buna on bile vermez ya hadi. Sen kaybedersin hadi al. Hadi ver.
Tamam ben de vermem.
Eh, öyle olsun. Al şu motorunu. Gözüm görmesin.
Dur şu motoru satayım bari. Satılığa çıkarayım şunu. Komşu bunu satıyorum.
Kaça?
yetmiş beş.
Yok o kadar param yok.
yetmiş beşe aldım bak.
O kadar para olsa zaten yenisini kendim alacağım.
<laughs> Tamam altmış beşe bırakayım.
Ya para yok para.
Komşu şey hani Ferrari'ler vardı ya, onlar ne kadardı?
Ha. Bir milyon Ferrari. Bir milyon stek.
Ha.
Galiba.
bir milyon stek değil, sadece parası bir milyon T L.
T L yok değil ki. Bir milyon demir.
Ha.
Ha, komşu hatırladım hatırladım. beş yüz stekti.
Tamam.
bir milyon T L oluyor yani. beş yüz stek de fazla, ben ondan almaya çalışacağım da. Bakayım bari paralarıma bakayım.
Komşu ya.
Ne oldu?
Sen nasıl bu kadar çok para biriktiriyor biliyorsun?
Komşu iş yapıyorum.
İşte bana iş gelmiyor.
Dur şunlara para doldurayım bari. Hepsi para dolu olsun.
Arkadaşlar yeni bir iş. Arkadaşlar aslında benim işe ihtiyacım yok. Benim şehirde benzinliğim var ya ama kimse almıyor işte.
Komşu.
Ha.
Aslında benzin alan var da şey, sen oraya bir tane işçi koymuştun ya.
Ha.
O yok ortalıkta.
Kim benzin alıyor lan? Kimse almıyor ki.
Ben almaya geldim de o şey kimse yoktu, ben de almadım.
Neyse ben artık benzinlikte duracağım. En azından boş boş durmaktansa. Neyse yatayım artık. Aynen yağmur yağıyor. Neyse ben uyuyayım da.
Oo.
Öğlen olmuş. Ne öğlen ya, daha sabah namazı daha yeni okundu. Hatta namazımı kılayım ben iki dakika arkadaşlar. Kaydı durdurayım, ben namazı kıldıktan sonra gelirim. Arkadaşlar sabah namazını kıldım. Öğlen oldu. Öğleni de kıldım.
Komşu! Namazını kıldın mı?
Efendim oho.
Ben kıldım.
Kıldım da. Lan oğlum motor kendi kendine hareket ediyor. Komşu uçuyor.
Evet.
Komşu yeni özellikler açmış.
Hareket yapıyorum oğlum.
Adı neydi? Ya boş ver, unuttum. İşçi adama kim beğenir ki? Neyse petrolde bekleyeceğim. Belki birisi gelir de alır.
Dur şunda benzin yoktu ya. Şuna benzin alacağım.
Muzaffer de içeride çalışsın. Aa arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Arkadaşlar bakın bu arada Muzaffer burada <laughs> motivasyon yapıyor kendine. <laughs> Motivasyon konuşmaları hazırlamaya çalışıyor. Arkadaşlar ben buraya böyle küçük bir tane market açacağım. Yoldan geçenler falan marketten <clears throat> eşya koyacağım. Muzaffer satsın. Hoş geldiniz efendim.
Komşu. Ee, komşu bana fulle.
Tamam.
Zaten var.
Yarım depo yani değil mi? Yarım depo falan.
Hı hı. Hatta dört steklik doldur.
E, full, o zaman yani bomboş olması gerekiyor deponun.
Ha, kaç stek?
İki.
Tamam attım.
Tamam. Şöyle. Tamam, dolmaya başladı. Doldu. Bir yıkat abi ya.
Hı.
Çok pis kokuyor. Çok pis ya.
Komşu bunu bu kokmuyor. Diğeri kokuyor.
Komşu hadi sana ucuza yaparım. Gel yıkat hadi.
Komşu ben diğerini yıkatmaya geleceğim zaten.
Komşu hadi bak sana bir site yaparım. Normalde bir buçuk stek.
Komşu komşu diğerini yıkatmaya geleceğim şimdi.
Tamam.
Bu çünkü yeni yıkattım bunu. Muzaffer'e.
Para getirmedi bana. Şerefsiz cebine atmış. Benim telefonum çalıyor. Komşu arıyor herhalde. Komşu yanındaydım zaten.
Hı.
Niye aradın?
Komşu yanlışlıkla aradım.
Yanlışlıkla. Ha. Tamam.
Komşu şalkıra koydum ben.
Tamam komşu.
Komşu ben gidiyorum köye.
Köye mi gidiyorsun?
Aha.
Niye yıkattın o zaman?
Cips koyacağım.
Nereye?
Köye.
Tamam. Arkadaşlar ben şuraya böyle güzel bir ışıklandırma. Adam edeceğim ben bu benzini ama paraya ihtiyacım var. Marketin aldığı yerden böyle toptancıdan bayağı bir şey alacağım böyle. Komşu belki alır hazır buraya gelmişken. Tabii marketten biraz daha tuzlu olacak. Benzinlik burası. İki katına satmamız gerekiyor ama. Neyse arkadaşlar ya ben de köye gideyim. Hayalimdeki komşunun evinde uyurum herhalde. İsterim. Almayacak mıyım? Ay. Şimşek çaktı. Komşunun evi yanmaya başladı. Bana ne, ihbarda bulunmadılar bana. Ecem şunun yatağını çalayım bari. Atla gideyim dıgıdık dıgıdık. Dur komşuya arayayım ya. Evet. Hmm. Hmm.
Efendim komşu.
Komşu köye nereden gidiyoruz?
Hastanenin oradan.
Galerinin oradan yani değil mi?
Hı hı.
Tamam komşu. Geliyorum. Kapat. Evet.
Sen kapat.
Kapattım.
Komşu aranıyor. Komşu arıyor.
Efendim?
Komşu ben geri gidiyorum.
Niye? Ne oldu?
İşte.
Ben ekinleri alacağım. Belki büyümüşlerdir. Baksana bir.
Bakayım komşu. Telefonu kapatma.
Tamam.
Komşu bir tanesini görüyorum olmuş.
Tamam bir gün falan kalırım. Komşu senin yer, senin evde kalayım ya. Hadi.
Komşu anahtarı bıraktım orada ağacın üstüne.
Tamam komşu.
En üstteki ağaçta.
Bana versene.
Komşu ağacın üstünde ben gidiyorum.
İyi tamam komşu. Yolda karşılaşacağız zaten.
Görüşürüz. Kapattım.
Sür kaptan.
<laughs> Çarpıyorduk.
Sür kaptan gidelim diyardan diyara. Sür kaptan. Bekle bir komşu gereğinden hızlı gidiyordu. Hemen komşu arayacağım. Hmm. Hmm.
Efendim komşu.
Komşu sen çok hızlı gidiyordun.
Yok komşu.
Komşu gördüm en az iki yüzde gidiyordun orada.
Komşu orada.
Komşu ceza yazacağım sana.
Komşu hız sınırı yok ki orada.
Çok hızlı gitti. Nasıl yok? Yollarda hız sınırı.
Tam da var ama şey polis şeyi yok.
Araçlara yüz yirmi falan. E tamam ben keseceğim.
Sen kesemezsin ki komşu, polis değilsin.
Verginin yanında.
Komşu öyle bir şey yok ki. Polis istasyonu yok.
E yap, yapmıyor. Yaptırmaya çalışıyoruz. Yapmıyor.
Yo söylemedin ki.
İyi yap. Polis istasyonu yap.
Tamam yaparım.
Trafik polisi de olsun. İlk başta sana ceza kesmekle başlayacağım.
Daha suç işlememiş olacağım ki.
Kom Heh, burada sonunda büyümüş bir tanesi. İki tane çıktı ondan da ya. Çapa lazım. AliExpress'ten iki dakika bir çapa sipariş edeyim. Hatta komşudan sipariş edeyim bari. Komşu arayayım. Hmm.
Efendim komşu.
Komşu.
Çapa isteyeceksin değil mi yine?
Evet.
Tamam nedir çapa ne kadar verirsin?
Üç tek veririm.
Üç buçuk. Paraya ihtiyacım var.
Üç teğim var. Üç tek bir tane.
Tamam üç stek bir taneyi ver.
Ya üç tek bir tanesi de bana kalsın lan yol parası.
Yol parası işte benim olsun. O kadar köye getiriyorum.
İyi tamam. Tamam hadi. Pat. Evet. Arkadaşlar zaten ondan almıştım parayı. <laughs> Benzinlikte döşemiştim ona azıcık bir şey. Arkadaşlar burada burası yeni şehir olduğu için gelişmeye çalıştığı için daha pahalıya satıyoruz ben çoğu.
Geldim komşu.
Pardon. Komşu motor açıldı. Motorun da ne adı?
Komşu.
Gerçekten mi?
Getirme. <laughs>
Komşu git al şunu ya. Git al getir.
Komşu bir saniye.
Bekle ben sana fiyatını. <laughs> Ay ben sana atayım.
Komşu bir saniye. Ben getirmeyi unutmuşum.
Komşu geliyor.
Bakalım bakalım.
Komşu kapı açıkmış, girdim.
Gel komşu. Komşu atla gir demedi. <laughs>
Al ücretini atayım.
Komşu. Komşu.
<laughs>
Getirmeyeceğim ya.
Bana ne, anlaştık artık, al onları. Getireceksin.
Yok. Kalsın burada. Alacaksan al, yoksa şey.
Nerede?
Çünkü getiremeyeceğim komşu.
Niye?
Komşuyu yanımda getirmeyi unuttum. Komşu ölüyorsun komşu. <laughs> Kapı sıkış. Sıkış.
İntihar edeceğim. Fakirliğin gözü kör olsun. Kitlemedin zaten. İntihar edeceğim. Fakirliğin gözü kör olsun.
Hayırdır la? <laughs> Komşu. Komşu çık evimden. Başka bir yerde intihar.
Tamam çık. Yüksek bir yerden atlayacağım.
Ya komşu çık şuradan ya.
Fakirliğin gözü kör olsun.
Ay elimden kal. Hop, hop. Al komşu.
Ölemedim. Tekrar atlayacağım.
Komşu atın gitti.
Bana ne gitsin. Bu sefer öleceğime inanıyorum. Çok fakirim. Motorum bile yok. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde intihar ederim artık. Görüşürüz.